Cumhuriyet Halk Partimizin Erdek İlçe Gençlik Kollarımızın öncülüğünde düzenlenen bu yürüyüşe, bu anlamlı yürüyüşe katılan herkese minnettarız. Hepine, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız kardeşlerim. Hepimizin evlatları var. Hepimizin çocukları var. Hepimizin kız çocukları var. Hem bir taraftan kız çocuklarımızın gününü kutluyoruz, bir taraftan da işte böyle yaşanan vahşetle karşı karşıya kalıyoruz. Hepimize büyük bir sorumluluk düşüyor. Ama sorumluluğun farkında olması gerekenler gereğini yerine getirmezlerse evlatlarımız ölmeye devam edecek. Tüm bunlar genç yaşta katledilenlerin de, kadın cinayetlerinin de, bebeklerimize bile uzanan kirli ellerinde hiçbir zaman bu kadar büyük artış gösterdiği gerçeğini de bıraktırmıyor. Ancak biz umutsuzluğa kapılmayacağız. Bizler hep birlikte mücadele edeceğiz. Kendi yetkilerimizle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak tüm Balıkesir'de kız evlatlarımıza sahip çıkmak için çalışıyorum. Sizler de evlatlarımıza, kızlarımıza, çocuklarımıza hep beraber sahip çıkacağız. Asla umutsuzluğa kapılmayacağız. Çünkü sizin gözünüzdeki umut ne kadar artarsa aslında ülkemizin de umudu o kadar artıyor. Yaşananları unutmuyoruz. Ancak yeniden yaşanmaması için çok çabalamamız gerektiğini de biliyoruz. Onun için işte genç kardeşlerim gibi mücadele eden evlatlarımıza, annelere, babalara, gençlere, yaşlılara, yaş almışlara ihtiyacımız var. Unutturmamak için bir olmaya, beraber olmaya ihtiyacımız var. Sadece soruna dikkat çekmek için bir araya gelinmesi değil, aynı zamanda bu yürüyüşün ve açıklamaların da çözüm önerilerinin de dikkate alınması gerekiyor. Zaten gençlerimize akıl vermeye değil aslına bakarsanız, burada gençlerimizin aklından biz de ders almaya, onlarla birlikte yol yürümek için bir aradayız.
Çocuklarımız, kızlarımız, gençlerimiz, yarınlarımız. Bugün eğer söylenecekleri söylemezsek artık her şey çok geç kalmış olabilir. Keza da aslına bakarsanız çok da geç kaldı. Bugün on bir Ekim Kız Çocukları Günü'nü kutluyor olmalıydık burada. Çocuklarımızın değerini yüreğimizde yaşatarak. Ama bugün acımız o kadar büyük ki şurada yürüyüşte ve burada meydanda gözünün içine baktığım herkesin gözleri yaşlı. Bunun bir sebebi var dostlar. Bunun bütün sebebi siyasidir. Alınan kararlar ve bugün yapılan tutumlar bizi bu sonuca itmiştir. Ekonomik sıkıntılar, uyuşturucunun yaygınlığı, göçmen politikasının yönetilmemiş olması, Suriye'den dışarıdan ülkemize akın akın gelen göçmenlerin yaratmış olduğu toplumsal çöküş. Bunları durdurmayan da iktidardakilerdir. A K P iktidarıdır. Bugün İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma iradesini tarikat ve cemaatlerin baskısıyla alan Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisidir. Biz tarikat ve cemaatlerin yönettiği değil, Aydınlık Cumhuriyet'in temsilcilerinin yönettiği bir iradeye saygı duymak istiyoruz. Onun için de mücadele ediyoruz. Bugün bakıyorsunuz, cinayet işleyen on beş yıl ceza alan üç ay yatıp çıkıyor. Tecavüzden on yıl ceza alan dokuz ay yatıp çıkıyor. Ama ve lakin eli kanlı bu canilerin de sokakta böyle özgürce geçmesine hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğiz. İktidar ya sesimizi duyacak ya sesimizi duyacak. Neymiş? Sokakta kahkaha atan kadın kız suçluymuş. Neymiş? Mini etek giyiyormuş, eteğinin boyunu beğenmemiş beyefendiler. Hadi sizin terbiyenize be, hadi sizin terbiyenize. Sizin yurtlarda çocuklara yaptığınız tacizleri, tecavüzleri hepimiz biliyoruz. Ve buna da müsaade etmiyoruz. Bu ülkenin çocukları her şeyden çok kıymetli ve değerli. Bizim evlatlarımız yüreğimizdir. Bir kız çocuğu babası olarak buradan çığlık atıyorum. Buradan bağırıyorum. Buradan saraya bağırıyorum. Tecavüze asla müsaade etmiyoruz. Kadın cinayetlerine asla müsaade etmiyoruz. Onlara ceza indiriminin de kaldırılmasını buradan talep ediyoruz hep birlikte.
Sibel Aygaz, Esin Karabıyık, Kıymet Çetinkaya, katledilen canlarca canımızın sesi.